8 yaşındaki Narin tam 17 gün önce kayboldu. Narin'e hala ulaşılamadı ancak şu anda köyde bir hareketlilik var. Hemen Diyarbakır'a döneceğiz. Canan Altıntaş karşımızda. Canan, nedir o hareketlilik, neler oluyor köyde? Seni dinleyelim.
Evet Nilüfer, Jandarma Genel Komutanlığı'ndan bugün göreve başlayan, önceki yayınlarımızda da anlatmıştım. Jandarma arama kurtarma ekipleri, JAK ekipleri Diyarbakır'a 50 kişilik bir kadroyla gelmişti. Onlar göreve başladılar ve şu anda da bulunduğumuz nokta Narin'in köyüne yaklaşık 7 kilometre uzaklıkta. Eğer Tutmaz Deresi vardı Narin'in köyünün hemen altında. İşte o Eğer Tutmaz Deresi'nin bitiş noktası Diyarbakır Batman Karayolu üzerinde burası. Oranın bitiş noktasında şu anda jandarma arama kurtarma ekipleri, Ankara'dan gelen jandarma arama kurtarma ekipleri şu anda bölgede başladı göreve ve bir fizibilite çalışması yaptılar öncelikle kanalda ve sonrasında da buraya geldiler. Arama kurtarma ekibinde yine bir jandarma binbaşı tarafından yönetiliyor bu kadroda. 50 kişilik bir kadro ve bu kadroda aynı zamanda iki arama kurtarma köpeği de var. Bir jandarma binbaşı yönetiyor 50 kişilik jandarma ekibini, arama kurtarma ekibini ve şu anda da Eğer Tutmaz Deresi'nin sonunda bitişinde bir arama gerçekleştiriyorlar. Aynı zamanda ekipler bölgeyi tanımaya çalışıyor. Şu anda önceki ekiplerin nerede arama yaptığını bildiğiniz gibi jandarma arama kurtarma sualtı ekipleri de defalarca 26 kilometrelik bir alanda arama tarama faaliyeti sürdürmüştü. Şu anda da yeni gelen ekiplerde yine Narin'in kaybolduğu köyün yaklaşık 7 kilometre ilerisindeki Eğer Tutmaz Deresi'nde şu anda aramaya başladılar ve bir çalışma yapıyorlar. Şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan sizlere gösteriyor. Ara bölgelerde, özellikle ağaç kısımlarında ellerinde şişlerle kontrol sağlıyorlar. Aslında bu dere bu derenin başı Narin'in bulunduğu Tavşantepe köyüne oldukça yakın bir noktada. Ancak Eğer Tutmaz Deresi'nin bir kolu da şu anda Diyarbakır Batman Karayolu üzerinde ve bu karayolu üzerindeki Eğer Tutmaz Deresi'nin bir kolunda şu anda Ankara'dan gelen Jandarma Genel Komutanlığı'ndan gelen ekip, 50 kişilik ekip şu anda göreve başladılar ve birçok noktada tabii arama çalışmaları yapacaklar. Yine bu <clears throat> ekiple birlikte iki arama kurtarma köpeği de var. JAK ZAK timleri şöyle diyebiliriz. Diyarbakır, evet şu anda da köpek geldi. Arama kurtarma ekibinin yanına yine dedektör bir köpek götürülüyor. Tabii bazıları da şu anda derenin bulunduğu noktada bizim görüş açımızda aslında 50 kişilik bir kadro ama görüş açımızda şu anda 3-4 arama kurtarma ekibini görebiliyoruz. Köpek de o noktaya doğru götürülüyor.
Tekrar etmek gerekirse 21 Ağustos günü Diyarbakır'ın Tavşantepe köyünde kaybolan Narin'i arama çalışmaları 17. günde de devam ediyor. Arama çalışmalarında şimdiye kadar 2000'den fazla jandarma ekibi sahada birçok noktada arama çalışması yapmıştı ve aynı zamanda özellikle kanal kısımlarında Tavşantepe köyünün 26 kilometrelik kanalının bulunduğu noktada günde 2 saatte bir arama tarama faaliyeti yapılmıştı ve devam ediyordu tabii bu arama çalışmaları. Bugün evet şu anda köpek suya da girdi, burada çalışmasını sürdürüyor. Bugün de yine Jandarma Genel Komutanlığı'ndan gelen 50 kişilik JAK SAK timleri şu anda Narin'i 8 yaşında arama kurtarma ekipleri 8 yaşındaki Narin'i arama kurtarma çalışmalarına katıldı ve göreve başladılar. Yine onların yanında iki uzman dedektör köpek de var. O köpeklerden birisi de şu anda Eğer Tutmaz Deresi'ndeki arama çalışmalarında koku almaya çalışıyor. Özellikle arama kurtarma ekiplerinin ellerinde de yine çubuk şeklinde şişler var. O şişlerle gölet çevresindeki ağaçların, ağaçlık alanların bulunduğu noktalarda arama tarama faaliyetini sürdürüyorlar. Şu anda bulunduğumuz bu noktayı tekrar edeyim konumunu. Burası Diyarbakır Batman Karayolu. Tavşantepe köyüne yaklaşık 7 kilometre uzaklıkta. Burası Eğer Tutmaz Deresi'nin bir kolu. Evet, şu anda hem de bilgi alıyorlar. Ekipler aslında 50 kişilik bir ekip dağılarak başka noktalara da gidecekler. Aynı zamanda 26 kilometrelik bir kanal var. Bu kanalda da arama çalışmalarını sürdürecekler. Ekipler bu sabah geldi. Birçok noktada keşif yaptılar. Önceki ekiplerden bilgiler aldılar ve şu anda da bulunduğumuz nokta 8 yaklaşık 7 kilometre uzaklıkta Tavşantepe köyüne ve burası Eğer Tutmaz Deresi. Daha önce de orada bir terlik bulunmuştu bildiğiniz gibi ama terlik Narin'e ait değildi. Eğer Tutmaz Deresi'nin debisi günlerce düşürüldü. İçerisindeki balçıklar temizlendi ve aynı zamanda taşlar yine kepçelerle temizlenmişti Eğer Tutmaz Deresi'nde. Burası da oranın bir kolu, Eğer Tutmaz Deresi'nin bir kolu. Bu bölgede şu anda Jandarma Genel Komutanlığı'ndan gelen 50 kişilik kadro, aralarında iki uzman dedektör köpek de var. Burada arama tarama çalışmalarına başladılar. Bugün 17. gün, 17. günde de yine jandarma ekipleri hem soruşturma kapsamında JASAT istihbarat ekipleri bölgede çalışmalarını sürdürüyor. Ama aynı zamanda arama kurtarma çalışmaları da devam ediyor. Biz haber takibimizi sürdürüyoruz. Nilüfer, Şu anda da arama çalışmaları devam ediyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan'la 8 yaşındaki Narin'i arama çalışmalarına Jandarma Genel Komutanlığı'ndan gelen 50 kişilik ekip de bölgede göreve başladı diyelim. Sözü size merkeze bırakalım.
Canan Altıntaş Diyarbakır'dan aktardı. Takviye jandarma ekibinin geldiğini söyledi. Ankara'dan 50 kişilik bir jandarma arama kurtarma ekibi Tavşantepe köyündeki derede Narin'i arıyor. Arama çalışmaları yoğunlaştı dedik. Köyde bir hareketlilik var. Gelişmeler oldukça Canan'a bağlanmayı sürdüreceğiz.